Evet, bu videomuzun girişi olacak. Ee, kısa keseceğim. Biraz olaylardan bahsetmek istiyorum ve bahsederken de işte sonrasında evin yeni halini falan filan e, göstereceğim size. Yani yeni hali derken yapılmış olan şeyleri göstereceğim. <laughs> Neyse videoda bakalım. Ee, şimdi tam tamına bir ay oldu e, evden çıkalı. Artık çok fazla sıkıldım. E, mental olarak çökmüş durumdayım. Çünkü ya atla deve değil e, yaptığım ve yaşadığım şeyler. Bunun farkındayım. Fakat artık o kadar fazla sıkıldım ki insanların evine gidiyorum. Onların hayatlarına bir şekilde dahil oluyorum ve onların hayatlarına uymak durumunda kalıyorum. Oturup uzanmak istiyorsun gün içerisinde bir yere, uzanamıyorsun. Yani o kadar fazla böyle gerildim, o kadar yoruldum ki artık bir an önce evime girmek istiyorum. Yani çok böyle sıktı, beni sıkan bir süreç oldu açıkçası. Ee, ustam influenza oldu. Usta, usta influenza olunca da tabii ki de işler aksadı. Aksayınca böyle işte geçen hafta normalde hafta sonu eve girecektim. Bu hafta ya sarktı. Daha bu hafta gireceğim falan filan. Derken bir sürü böyle sürüncemeli iş oldu. Ama hızlı gidiyor e, yapılan şeye göre. Çünkü aslında kat çıkıldı. Ondan sonra evi baştan aşağı yaptılar yani. Döşemeler değişti, odalar değişti, elektrik sistemi, su sistemi, tesisat falan her şey değişti derken çok fazla aslında iş vardı ve hızlı bile oldu. Ama artık gerçekten dayanacak gücüm kalmadı. İşbirliklerim e, aksıyor, işte işlerim aksıyor. Biç var zaten sürekli mesela ikisine zaten düzenli olarak ona ve aynı zamanda diğer hayvanlara da bakıyorum. Sürekli git gel yapmak durumunda kalıyorum. Evin yakınındaki, lokasyonun yakınında yerlerde kalmaya çalışıyorum. E bu da nereye kadar? İnsanları da çok rahatsız etmek istemiyorum. Onlar sağ olsunlar hiçbir şekilde hiçbir arkadaşım bir şeyimi eksik etmedi. Fakat e, ben artık çok rahatsızım. Koltuklarda yatmak istemiyorum yani. Yoruluyorum. Tabii ki de gitmem gereken yerler oluyor, davetler oluyor. Kıyafetlerim hep aynı, yıkayıp yıkayıp aynı şeyleri giyiyorum. üç beş tane bir şey alabildim yanıma. Yapabilecek bir şeyim yok çünkü sürekli valiz valiz dolaşıyorum. Yani bir valizim Florya'da, bir valizim Kadıköy'de. Böyle ülkenin dört bir yanına dağılmış durumdayım yani. Bu beni aşırı derecede yordu. Yani mental olarak açıkçası bana bu süreç çok iyi gelmedi. Size öyle söyleyeyim. Ee, ya maddi olayını söylemiyorum. Çok fazla e, bir açıldım ama hiç umurumda değil çünkü bana hizmet ediyor. Yani para gelir gider, bu böyledir yani. Para her zaman için e, benim için çok önemli bir faktör olmadı, olmayacak da. Çünkü para bana hizmet etmeli, ben paraya hizmet etmemeliyim. Böyle bir yaşam formum var. Onları düşünmüyorum ama mental olarak e, kendi alanımda olamamak beni açıkçası aşırı derecede biraz yıprattı. Yalan yok yani. Ve onu tamamlamaya e, çalışacağım bu eve geçtikten sonra. Şimdi bir de eve geçtikten sonra eve yerleşme süreci var.
Bu cuma geçiyorum bu arada eve. Ee, Perşembe temizlik ekibi geliyor. Cuma günü geçiyorum. Fakat geçtiğimde işte hatta korkuluklar hala takılmamış olabilir. İşte dolapların kapakları gelmemiş olabilir. Onlar biz evdeyken olacak. Yavaş yavaş olacak. Çünkü ben artık dedim ben eve geçeceğim yani. Ben evdeyken halledim bazı şeyleri. Çünkü kalamayacağım böyle. Daha bir de eve girip evi de- dekorasyonunu değiştirme süresi var. İşte böyle koltuğu tekrardan baştan alacağız. İşte ondan sonra orta sehpalardır, işte televizyondur, halısıdır, osudur, busudur, her şey değişecek. E değişeceği için de şu an böyle acele karar vermek istemiyorum. Çünkü bir an önce evime girebilmek için yani her şey okeyim. Ve bu bana çok yanlış kararlar aldıracak ve sonradan çok pişman olacağım. Biliyorum, tanıyorum kendimi. O yüzden eve girdikten sonra eski eşyalarıma gireceğim. Yavaş yavaş işte aa, bu koltuk güzelmiş, işte bu televizyon buraya uyar diyerek e, olay yerinde aslında e, <laughs> müdahale edeceğim. Şimdilik olaylar böyle. Ee, şimdi bu akşam eve gideceğiz, bakacağız evde neler değişmiş, neler tamamlanmış. Size beraber gideceğiz. Hem size de göstermek istedim. Yani daha bir yüzde altmışı falan tamamlandı. Ee, yüzde kırklık kesimde zaten sizle beraber zaman içerisinde gideriz, geliriz. Yani gerçekten kusura bakmayın, çok az video atıyorum bu ara. Kendi hayatıma zor yetişiyorum. Çünkü ben her şeyimi kendim yapıyorum. Ee, mental olarak gerçekten hazır değilim bazı şeylere. İyi hissetmiyorum açıkçası. Ya garip bir şekilde iyi hissetmiyorum yani. Çok yordu beni bu süreç. Yoruldum yani. Böyle hissediyorum kendimi ortaya atılmış, anladın mı? Böyle kötü hissediyorum, bilmiyorum. Aidiyet, düzen benim için önemli şeyler. Düzenim olmayınca e, kayıp hissedersiniz ya. Şu an böyle kayıp hissediyorum kendimi. Kendim, kendimi kaybettim ve o kendimi bulma süreci olması lazım. O da eve geçtiğimde e, halledebileceğim sanırım. Ya bilmiyorum. Allah daha başka dert vermesin. Güzel gidiyor her şey. Allah'a şükür hiçbir şey yok ama açıkçası yalan söyleyemeyeceğim size yani. O yüzden bu enerjisizliğim ve çok yoruldum. E, yalan yok yani. Her şeyle tek başına mücadele etmek bir yerden sonra insanı çok çok yoruyor. Neyse, çok daha fazla kafanızı sikmeyeyim ben. Eve geçelim. Bakalım nelerimiz var.
Size tekrardan merhaba. Cem, yankıyı duydunuz mu? Duydunuz. Neden? Çünkü yeni evimizi. Bugün e, sizinle beraber evimiz ne aşamada onları göstereceğim. Çoğunuz gibi, ben gibi, çoğunuz da merak ediyorsunuz. Doğru bir cümle kurdum. Neler bitmiş, neler bitmemiş. Evle alakalı çok fazla sıkıntılar çıktı. Hala geçemedim bu arada. Bunun birçok sebebi oldu. Ustam influenza oldu. Malzemelerin, materyallerin tedarik edilmesinde çok sıkıntı yaşadık falan derken çok gecikti. Gerçekten mimarım çok iyi çalışıyor. Onun elin, onun dışında, yani yapabileceğinin dışında gelişmiş şeyler. Ee, şu an için aslında evden memnun muyum derseniz çok memnunum. Ama sadece benim artık geçmem gerekiyor. Gerçekten e, mental sağlığım hiç iyi değil. Bunları zaten e, Giriş konuşmasında konuşmuş olmam gerekiyor. Konuşmadıysam da diğer videoda konuşurum. Şimdi sizle beraber e, genel olarak bir tur yapmayacağım bu arada. Sakın öyle anlamayın. Neler olmuş, neler bitmiş onları göstereceğim. Çünkü genel turu bittikten sonra sürpriz bozmak istemiyorum. Tabii ki evi göstermeyeceğim diye bir şey yok. Göstereceğim de genel olarak e, kapsamlı bir ev turu gibi olmayacak. Bu bittiğinde dekorasyonla beraber zaten olur. Eğer boş ev turu da istiyorsanız yapıldıktan sonra zaten boş ev turu çekmiş olurum. İsterseniz başlayalım. Neler değişmiş görelim. Şimdi şöyle girecek olursak spotlarımız takılmış, kat çıkıldı biliyorsunuz, bahsettiğim şeyi katı çıkmışlar. Altlarında da spotlar kesinlikle e, çok güzel olmuş. Gün ışığı seçtim bu arada, sarı ışık çok sevdiğim için onlar takılmış. Gayet güzel. Yukarıda e, ki spotlarımız yaptırılmış. Onlar da bir de daha avize gelmedi ama zinciri takılmış. Avize seçmemiz gerekiyor. O yüzden o biraz sıkıntılı. Daha avize seçmedim. Kat çıkıldı fakat katın daha korumalıkları neden yok derseniz daha onlar sipariş edilmedi. Onlar cam olacağı için e, ölçüleri yeni alındı. Yarın gibi falan gelecek onlar. Yarın takılacak. Onlar da çok güzel görünüyor. Evin içerisine girdiğimde muhteşem bir genişlik hakim bu arada. Tam istediğim şeylerden bir tanesi oldu. Evin rengini ben hep beyaz istiyordum. Şu an akşam olduğu için tabii ki sadece spotlarla aydınlanıyor ama gündüz bir görseniz kafayı yersiniz. At koşturacak kadar gergeniş gibi bir ortam oluyor. Bu çok güzel bir hissiyat veriyor. Şu an tozlu ama döşemelerimiz bunlar. Ee, bu belki o videoyu izleyenler bilirler. Şu damarlı gri antrasit e, seramiği seçmiştik. Bunlardan döşendi yerlere. Üst katın döşemesi farklı tabii ki de. Bunlar yapıldı. E, mutfağımız daha gelmedi. İşte ustamız influenza olduğu için e, daha yapamadı. Tam e, gerçekleştiremedi. Ha şurada şeyin e, yer döşemesinin bir tane numunesi var. İşte yerler bundan oldu. Silinince bunlara benzeyecek. Şu an burada bile toz var yani görüyorsunuz. Şimdi buraya dolaplar gelecek. Dolaplarımızın rengi yerle uyumlu olacak zaten. Antrasit olacak. Düz dolaplar seçtim ben. Şimdi buraya e, mutfağımız kuruluyor. Şuraya da ada mutfağımız gelecek. Şu ışıklandırmamız kalkıp buradan sarkıtılarak ada mutfağının üzerine bir tane ışığımız sarkacak. Kaloriferlerimiz falan buraya alınacak. Biliyorsunuz kombi şuradaydı. Kombiyi buraya aldılar. Burası kapatılacak. Şuraya da bir tane böyle e, masamsı bir şeyler yapılacak. İşte böyle atıyorum tezgah gibi bir şey yapılacak. Oraya da kahve setlerimizi, kahve makinelerimizi koyabileceğiz. Merdivenlerimiz bu arada, merdivenler zımpara, zımparalanmış. Merdivenlerin zımparalanmasının sebebi biliyorsunuz daha koyu renkteydi. E, rengi değişecek, rengi boyanacak. Boyanacağı için de önceden zımparalamışlar. Aslında bu renkte çok hoşuma gitmedi de güzel duruyor ama bence yukarısıyla e, eşdeğer bir şekilde bir geçiş olması için bence boyanması gerekiyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara lütfen bunu yazın. Rengimiz şu şekilde. Eski renkleri zaten hatırlıyorsunuzdur işte daha koyuydu. Bunun daha koyusuydu. Şu an Daha açık olduğu için, yani zımparalandığı için daha açık. Evin en beğendiğim alanlarından birine çıkıyoruz. Dediğim gibi şu an birkaç tane bir şey göstereceğim. Sadece gidişatlardan neler yapılmış onları gösteriyorum. O yüzden çok fazla bir şey beklemeyin benden. Şimdiden söyleyeyim. Ha, gelmişken hazır şu alanda merdivenin yanında şey vardı biliyorsunuz. Şöyle bir ortam. Buraya gizli ışıklandırma yapılması için kablolandırmalar elektrikçi yapmış. Onlar çok güzel olmuş. Şimdi gelelim en önemli alana. Şimdi geldik en güzel alana. Bu benim cin yuvasına benzeyen yatak odam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar genişlemiş. Burası beni çok mutlu etti. Yani hayalimde olan şeylerden bir tanesi geniş bir yatak odası ve şu an gerçekten salonum kadar bir yatak odam var. Çok mantıklı bir kullanım oldu burayı bu şekilde yapmak. Tabii ki daha camlar falan gelmediği için ve eşya olmadığı için de ne kadar alan olduğunu tam tamına göremiyoruz. Bu arada ev bana böyle biraz şey geldi, hatta küçük geldi ama mimarım dedi ki işte eşya olmadığı için şu an insan beyni böyle çalışıyormuş, işte boş gördüğü için odanın ne kadar geniş olduğunu işte kıyaslayamadığı için daha e, kıyaslayamadığı için daha küçük görüyormuş olduğundan. Ben de öyle bir sendrom yaşadım küçük. Parkelerimiz e, koyu renkte görüyorsunuz. Bu rengi seçtim. Bu rengi daha çok istedim çünkü yukarısı yatak odası daha özel bir alanım olduğu için kesinlikle mimarım şeyde daha e, yukarıda biz böyle atıyorum şey gibi yatak odası gibi yerlerde yazlıklarda böyle aşağıdaki gibi seramikte kullanıldığı gibi materyaller kullanıyoruz. Yatak odası gibi yerlerde kesinlikle ahşap, işte parke gibi şeyler kullanılmak zorunda çünkü sıcak ortamlarda da. Siz de eğer böyle ev yaptırma sürecine falan girmeyecek, girmek istiyorsanız aklınızda bulunsun. Bu tarafın gizli ışıklandırmaları daha bitmedi. Size soracağım şey var. Belki fark ediyorsunuzdur, belki de fark etmemişsinizdir. Çünkü çok minimal bir fark. Görüyorsunuz şurada bir ayrım var. Aslında şu an burası gri. <laughs> Burası beyaz, yani salonun olduğu yer, aşağıya doğru inen yer beyaz, yatak odamın olduğu yer şöyle gri. Fakat ben bu rengi sevip sevmediğime karar veremedim. Dolaplar antrasit olacak. Antrasitin arasından e, normal parkemizin tahtasının, materyalinin, renginin aynısından da bir geçiş olacak. O geçişin üzerine neon kırmızı bir yazımız olacak. Şimdi bunu hayal ettiğinizde etrafta da antrasit dolapların olduğunu hayal edin. Sizce bu renk okey mi? Şöyle göstersem daha iyi olacak. Yoksa beyaz mı devam etmeli, yoksa bunun daha mı koyusu olmalı? Bu konuda birazcık açıkçası kararsız kaldım diyebilirim. Bu beni birazcık gerdi. Ee, ışıklandırmalarımız daha yapılmadı. Şunlar falan görüyorsunuz. Yerleri açılmış. Onlar daha tam yapılmamış. Şuralarda prizler yapılmış. Dediğim gibi işte yarın buraya cam korkuluklar gelecek. Daha fazla işte artık cam balkon görünümünü elde edebileceğiz. Duvarlar beyaza boyandığı için pimapenlerin sarılığı biraz ortaya çıkmış açıkçası. Yarın mimarıma söyleyeceğim. Eğer boyanabiliyorsa pimapenlerimi de beyaza boyatmayı düşünüyorum. Çünkü yapılmışken yapılması lazım böyle şeylerin. Biraz kötü bir renk farkı olmuş çünkü pis gösteriyor. Pek hoşuma gitmedi. Tuvaletlerin son halini görmek istiyor musunuz? Kalbiniz dayanacak mı? Benim hiç dayanmıyor. Gelin göstereyim.
Abi şu toza bak, kıyafetle bunların hepsi atılacak bu arada. Ya bunlar yıkanmakla falan yok yani. Asla olmaz. Ya bunlar yıkanmakla falan asla olmaz yani. Şuna bak. Köpek gibi tozlu. Of, anksiyete sebebi abi, kafayı yiyeceğim. Bunlar ne böyle ya? Toza bak. Ee, evin en üst katında en sevdiğim şeylerden bir tanesi şu spotlar. Bu spotlar hem aşağıyı hem de yatak odasını e, aydınlatıyor. E, bunları zaten kafalarını oynatabiliyorsunuz. İstediğiniz şekle göre, istediğiniz yöne göre de yön, şey, e, ışıklandırmayı yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir e, materyal oldu benim için. Açıkçası şimdilik yapılanlar bunlar. Bayağı yol kat edilmiş aslında. Ama inşallah Cuma'ya kadar geçer miyim bilmiyorum. Geçmem gerekiyor artık. Çünkü mental sağlığımı korumak için geçmek durumundayım. Maalesef böyle bir opsiyon sunamayacağım. En beni korkutan şeylerden üç tane korkutan şey var. Yani bu üç şey ya beni öldürecek ya da çok mutlu edecek. Siz de bunun konuda bana yardımcı olursanız yorumlarda çok mutlu olurum. Birincisi şu duvarın rengi beni çok anksiyeteye soktu. Tam karar veremedim. Kafamda oturmadı yani, oturtamadım. Koyu mu olmalı yoksa düz beyaz mı olmalı, gerçekten kafamda oturtamadım yani. İkincisi ise merdivenin rengi. Bir devamlılık sağlaması gerekiyor mu? Yani şu renk mi olması gerekiyor? Başka bir renk mi olması gerekiyor? Cam e, korkulukları olacağını hayal ederek düşünürseniz beni çok mutlu edersiniz. Çünkü sanki devamlılık olması gerekiyormuş gibi hissediyorum. Bilmiyorum, bu beni çok gerdi. Bu ikincisi. Üçüncü korktuğum şey ise ve bir an önce halletmem gereken şey ise avize. Avizeyi nasıl bir şey seçmeliyim? Yani klasik model mi? Daha çok fütüristik model mi? Nasıl bir şey? Bu eve nasıl bir şey gider? Artık beynim durdu. O yüzden gerçekten karar veremiyorum. Ve böyle çok iyi bildiğiniz avizeciler varsa, çok iyi bildiğiniz modeller varsa bana Instagram'dan atarsanız çok mutlu olurum. Avizeyi nasıl bir şey seçmeliyim? Bu üçünü halledebilirsem bence bu seneyi çok rahat çıkarırım diye düşünüyorum. Şimdilik evde olanlar bunlar. Öyle. Yani devamlılığı zaten size gösteririm neler yapılacak neler yapılacak. Şu an yapılan ve halledilmiş şeyler bunlar. Güzel gidiyor, hızlı gidiyor. Memnun muyum diye sorarsanız çok memnunum. Yani evim gerçekten böyle istediğim o yaşam formuna çok e, yaklaştı gibi hissediyorum. Hele şuraya şuraya gelince göstereyim. Şu beş metrelik burada bu tavan beş metre bu arada. Şuradaki beş metrelik tavana şuradan başlayıp şuraya kadar bir tablo gelecek. Geldiğinde duvarın büyüklüğü daha çok ortaya çıkacağı için evin ambiyansını daha çok değiştireceğini düşünüyorum. Ee, şimdi bir de bu arada televizyonla alakalı bir soru sormak istiyorum size. Şurası, şöyle göstereyim. Şurası, televizyon buraya gelecek. Şu, şu kısım iki altmış.
Boyu. Seçeceğim televizyonun yetmiş yedi inç ya da seksen üç inç istiyorum. yetmiş yedi inç sanırım bir yetmiş beş mi ne öyle bir şeydi. seksen üç inç ise e, bilmem kaçtı kaçtı ya. ikiye yakındı, tam hatırlamıyorum. Yani size çizimlerini bulabilirsem şuraya gösteririm. E, mesela yetmiş üç inç şu kadar oluyor neredeyse, bayağı büyük oluyor şöyle bir şey. seksen üç inç ise şu kadar falan olacak. Sizce buna gerek var mı yoksa e, şey mi olmalı? yetmiş yedi inç mi olmalı? Ev eşyalarını da zaten beraber seçeceğimiz için bu da siftah olsun. Şimdiden sormuş olayım. Sizce hangisini seçmeliyim? Daha mantıklı olur. Çünkü ben bu konuda açgözlük yapıyor olabilirim. Evet, bu kadar genişlik olarak düşünüyoruz ama bir de bunun yüksekliği var. Yükseklikleri de şu kadar falan olacak yani. Bu evi daha çok küçültür mü yoksa daha cozy, konforlu bir hava mı katar? Bana bunu lütfen söyleyin. Bir de diğer e, şey seçeceğim şeylerden bir tanesi ise, ben bu arada televizyon seçmeye gittim, baktım ama karar veremedim. <laughs> Açıkçası sizle beraber karar, karar, karar vereyim istedim. Çok sağlıklı bir karar verebildiğimi düşünmüyorum bu arada çünkü. Bir de şunu soracağım. Mutfakla alakalı. Mutfağımın tezgahı siyah olacak. Kapakları da antrasit olacak. Yani koyu bir mutfak olacak. Loş bir mutfak olacak. Smeg ürünlerinden ben e, bazı şeyleri düzmek istiyorum. Sizce rengi hangisi olmalı? Kırmızı mı, siyah mı? Ya da bu çok güzel gidebileceğiniz başka model varsa lütfen bana onu da gösterin. Ben kırmızıdan yanayım bu arada. Bana oylamanızı aşağıda söylerseniz bu konuda da beni çok mutlu edersiniz. Zaten onları seçmeye gittiğimizde de beraber gideriz. Ama şimdiden de size bir kulağınıza çıtlatmış olayım dedim. Kulağınızda bir yerde olsun. Bana lütfen haber salın bu konuda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdiki gelişmeler bunlar. Diğer gelişmelerden de zaten sizi haberdar edeceğim. Umarım güzel olur. Çok güzel olur. Bence çok güzel olacak. Ee, bayağı girdi bir yerlerime bu arada. Onu ayrı bir yette konuşuruz yani. Şaka gibi gerçekten. Sakın bir şeyler yaptırmaya kalkmayın şu an. Ya da yaptıracaksınız hemen yaptırın. Çok fiyatları artıyor çünkü. Geçiriyorum ama neyse, yapacak bir şey yok. Bana hizmet ediyor en azından. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gelişmeleri size haberdar edeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Lütfen sorduğum şeyleri yanıtlamayı unutmayın. Gerçekten ihtiyacım var.